İrfan semamızın ışık saçan bir yıldızı, Muhammed Bahâeddin Şah Nakşibend'e saygıyla. Saadet asrından tam yedi asır sonra, Orta Asya'nın bereketli toprağı Buhara'da bir er dünyaya gelir. İsmini Muhammed Bahâeddin koyarlar. Takvimler Hicri yedi yüz on sekiz, Miladi bin üç yüz on sekizi göstermektedir. Yüce Allah bir kulunu dostluğuna seçince, onu dostlarıyla buluşturur. İşte bu bahtiyar yavru da daha doğumundan itibaren altın silsilenin duasına, nazarına, ihtimam ve iltifatına nail olmuştur. Bir taraftan Baba Semasi ve Seyyid Emir Külal gibi Hacegan yolunun iki büyük mürşidinin zahiri terbiyesinde yol alırken, diğer taraftan da hususi olarak Hacı Abdülhalik Gücdüvani Hazretlerinin ruhaniyetinden feyz almıştır. Bu yönüyle Şah-ı Nakşibend Hazretleri aynı zamanda üveysidir. Nice yıllar hastalara, kimsesizlere, mahzun ve mamum gönüllere ve hatta hayvanlara büyük bir şefkatle hizmet sunmuşlardır. Onu ümmetin gönül ikliminde Şah-ı Nakşibend yapan esas sırsa irşadındaki nebevi çizgisidir. O, manevi terbiye sistemini Kur'an-ı Kerim ve Allah Resulü'nün sünnet-i seniyyesi üzerine oturtmuştur. Zira ona göre bu iki esasa uymayan her batın batıldır. Şimdi şu eşsiz tabloya bir bakın. Talebesi Alaüddin Attar, Kuddise Sırruh anlatıyor. Bir gün çok sayıda Buharlı alim, Hazreti Hace'nin huzurunda toplandılar. İşlerinden bazı mutasip kimseler, "Bugün medreselerimizde ilim ve tahsilin aydınlığı kalmadı. Çoğu talebeler sizin yolunuza meylederek ilim ve tahsilin zevkini bir kenara bırakıp atalet köşesine çekildiler. Bu ne haldir?" deyince Şah-ı Nakşibend Kuddise Sırruh da onlara, "Ey ulemayı kiram topluluğu! Şeriat yolunda biz size bağlıyız ve sizin peşinizden gideriz. Sizler Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den ne nakleder ve ne beyan buyurursanız biz ona tabi oluruz. Eğer bizim yolumuzda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyyesine muhalif bir şey varsa bize gösterin, onu terk edelim.
Eğer bilmiyorsanız ehli zikre sorunuz. Ayet-i kerimesi mucibince bizi ikaz edin, hidayet yolunda mıyız yoksa değil miyiz haber verin buyurdular. Alimlerin tamamı, biz sizin yolunuzu etraflıca araştırdık. Sünnet-i seniyyeye uymayan bir şey yoktur diye cevap verdiler. Fakat aralarında Molla Hord isminde devrin büyük alimlerinden biri vardı. O, şu sizin giydiğiniz aba iki yönden şöhret sebebidir. Birincisi, aba dervişlerin en çok övündükleri şeydir. Diğeri de, aba giymekle kendinizi imtiyazlı addediyorsunuz. Bu caiz midir? Dedi. Hacı Hazretleri, bu bizim üzerimizdeki aba, imtiyaz ve şöhreti gerektirecek bir şey değildir. Derviş elbiselerinin orta hallisidir. Fakat madem ki dedikoduya sebep oluyor, biz de onu giymeyiz buyurdular ve hemen çıkarıp oradaki bir dervişe hediye ettiler. Buharalı alimler nihayetinde, nasıl ki görebilmek için gözün beyazıyla siyahına ihtiyaç varsa, bizim de o şekilde size ihtiyacımız vardır, dediler. İşte bir mütefekkirimizin ifadesiyle, tasavvufun kamilleriyle gerçek alimler arasında bir niza ve çekişme olmamıştır. Münakaşa ve dedikodular, kendini alim zanneden cahillerle, yine kendisini sufi zanneden ham ve kaba softalar arasında cereyan etmiştir. Nakşilik, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz misali, Habibullah'ın izinde Hakk'a vuslat yolculuğunun on dört asırlık bir yürüyüşüdür. Orta Asya, Kafkasya, Orta Doğu, Balkanlar ve Anadolu coğrafyası başta olmak üzere, dünyanın hemen her yerine rahmet peygamberinin rahmetini tevzi etmiş ve etmeye de devam eden bir arınma yoludur. Ümmetin gönlünde müstesna bir yer tutan bu mübarek insan, nihayet Hicri yedi yüz doksan bir, miladi bin üç yüz seksen dokuz tarihinde yetmiş üç yaşlarındayken Refik-i Âlâ'ya kavuşmuş ve aramızdan ayrılmışlardır.
Kendilerine rahmetler niyaz ediyor, evlatları ve sevenleri olarak muhabbet, selam ve hürmetlerimizi arz ediyoruz.